Ya ben bugün nereye geldim ya? Bugün Minecraft'tayım sandım. Minecraft'ta değilim lan. Roblox'tayım bu sefer. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'tayız. Ve bugün sizlerle birlikte easy parkur yapacağız. Yani kolay parkur. Umarım bugünkü bölümü geçeriz. Bunun gibi Roblox videoları ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone değilseniz abone olup ve bildirim zilini açmayı unutmayın ve videomuza başlıyoruz. Şöyle başlayalım. Burası daha easy parkur. Aa. Easy dedik. En son öldük. Evet. Ok bizi bu tarafa işaretlerini diyor. Şöyle bize göstereyim. Bu tarafa gidin diyor. Evet, gidelim. Ya, aa. Ölmeyeyim yeter. Minecraft'ta proyum. Roblox'ta noob'um. Bu ne ya? Noob olmak istemiyorum. Arkadaşlar siz de beni eğer like atarsanız ben artık pro olacağım. Pro olacağım. Evet. Buralar çapraz gidersem çok iyi. <laughs> Çapraz gidek gidek ama nereye kadar gidek? Ben size bunu söyleyeyim. Nereye kadar gidek ya? Çapraz gidek de ne kadar gidek? Ben size bunu söyleyeyim. Ezan okunuyor, biraz susayım.
Evet, kardeşlerimin sesleri içeriden geliyor. Onun için sizden özür dilerim. Şu an evde tekim. Hatta ben bir gidip geleyim bir iki dakika. Bir dakika. Geldim. Evet, hayır, devam edelim. Ya ablacığım bir çekil ya. Devam edelim. Bu arada korku oyunları da oynayalım mı? Easy parkur olmaz. Kötü. İyi değil yani oyun. Gördüğünüz gibi çok. Şu an oyun biraz kastından dolayı ben aslında normalde çok iyi oynuyorum gerçek. Hatta ya yeter yeter. Neyse devam edelim. Evet, şu anda normal oynayışımdayım. Daha pro oynamadım. Evet. Burada böyle zıplaya zıplaya sadece iki blok iki blok gidelim. Gelenleri de bırakalım. Okey. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Güzel oldu. Atladı aşağı. Ehe aynen ehe. Neyse biz devam edelim. Umarım ölmeyiz. Daha buralar noob gördüğünüz gibi. Daha noobların yerlerindeyiz. Aynen. Buradan tam ortadan gitmek zorundayız. Buralar easy. Easy. Kendisi de diyor yani easy. Geçtim. Devam. Buralar easy. Kolay. Burası da bitti. Şimdi hemen buradan biraz çakallık yapalım. Evet, mor. Yeşil. Siyah. Okey, buralar da okey. Buralar easy. Çünkü çok hızlıyım ben. Okey, geçelim buraya.
Bizimkiler de yanda Akasya durağı internetten açmış, onu izliyorlar. Şu an sesi size geliyordur. Lan. Öldüm. Galiba bu videodan sonra benim bütün kemiklerim kırılmış olacak, ben size söyleyeyim. Neyse. Devam edelim. Kaydırak mı? En sevdiğim şeylerden biri. Eskiden oynuyordum ama şu an oynamıyorum. Evet, hadi bakalım. Kayalım gitsin. Kay. Kaymıyor mu? Benim karakter kaymıyor. Kay. Kaysana. Kaymıyor karakter. Aa, ben kaymak istiyordum. Kaymıyor karakter. Bak, karakter kaymıyor. Hadi kay. Kaymıyor. Sözde buraya çarpacaktım. Bak bak. Buraya bir de bunu koymuşlar. Sanki biz çarpacağız buna. Neyse. Devam edelim. Evet, devam. Şu anda herkesten önde benim. Yanda da tabloyu görüyorsunuz. Birinci benim. Lan, benden de önde biri çıktı. Ula bu hayırdır? D D4C. Kardeş bu kim ya? Bu kim ya? Bu kim ya? O ya, o ya. En sonunda artistlik yapa yapa en sona bu hale döndük. Görüyor musunuz? Artık benim kafa havalarda uçuşuyor. Ha, kolum orada kaldı. Kolumu alam en azından. Kolumu da vermediler. Biz bunlara mı basmayacağız? Bakayım. Yo, bunlara basıyoruz. Nasıl olsam ben ölüyorum. Şöyle zıpla, zıpla, zıpla. Tutundum sonunda. Devam. Lan tutundum. Hayır, ucunda, ucunda kaldım. Geçtim mi? Geçtim. Tamamdır. Burada zaten zıplamamıza gerek yok. Kendi kendine zıplıyor karakter. Bu arada nasıl söylesem arkadaşım yok. Ne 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 ne. Aslında oyunda arkadaşım yok. Yani normalde var ama bu ne ne? Normalde arkadaşım, evet. Normalde arkadaşım var ama oyunda yok. Oyunda da olsa çok güzel olur. Devam edelim. Aman aman çok zor şey yapmışlar ya. İki üç şöyle zıplayacağız, bitti. Aynen, iki yaptık bitti aynen.
Aynen aynen. Şöyle zıpla. Bunu da zıpla. Hani zıplıyordun? Hani zıplıyordun? Biz bence bu parkuru bu bölümde bitiremeyeceğiz. Baksanıza. Daha yukarıdan da devam ediyor. Şurada bitiyor. Bu video bitmeyecek, ben size söyleyeyim. Neyse. Biraz daha ilerleyip videoyu burada durduralım. Yoksa biz iyice deliye döneceğiz. Neyse. Bunu da geçip artık video bitsin. Lütfen yani. Evet. Burada da videomuzun artık sonuna geldim. Evet arkadaşlar, bugün sizler de gör. Dur bir dakika, şöyle yapayım. Aynen. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle de gördünüz. Bugün sizlerle birlikte Easy Parkur oynadık. Ve ben eğlendiğimizi düşünüyorum. Eğer aşağıdan like atıp abone değilseniz abone olup ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız bu tarz içeriklerin gelmesi için like atıp abone değilseniz abone olup ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, burada videomuzun sonuna geldik ve bye.